Hikaye anlatacağım. Şimdi bir bu sandalyeyi seçmiş. Uzunca asker selam verdi. İki bu sandalyeyi seçmiş. Yuvarlanmış, kaymış, yatmış. Üç bu sandalyeyi seçmiş. Kafası şişmiş, karnı şişmiş. Dört ise bu sandalyeyi tercih etmiş. Evet. Kaymış, geri gitmiş, arabadan inmiş. Şimdi iki, üçe demiş ki, üç, yemeklerden yemek ister misin? Çok güzel görünüyor. Yok, istemez arkadaşım. Hatırlamıyor musunuz benim doğum günümde? Çok yemiştim. Kafam şişti, karnım şişti. Hatırladınız mı? Ben anladım. Ben de böyle bir kere böyle yapmıştım. Baksanıza incecik oldum. Asıl onu bire sormak lazım. Bire baksanıza incecik. Bu arada beş nerede? Yoldadır belki. Beş, ne oldu sana böyle? Arkadaşlarım beni partiye çağırmışlardı. Ne oldu? Arkadaşlarım beni böyle beğenmezler diye ben de gibi içeri aldım. Beş, sen neden böyle bir şey yaptın? Çünkü ben siz beni beğenmezsiniz diye. Beş, biz seni her halinle seviyoruz. Gibi şişik de seviyoruz. Hadi şimdi geç. Şapkanı tak, otur, göbeğini şişir. Tamam. Şapkanı tak, otur, göbeğini şişir.